Bir tane bölümün adını oyununu çekiyoruz. Ailelerin oyun oynayacağız Toca Boca'da. Oyunun adı Toca Boca'da. Şimdi biz oynuyoruz. Şimdi Mutlu Ailelerin videosuna hoş geldiniz. İyi seyirler. Anne bu ev çok güzel. Kardeşim Nikolaş, baksana şu odaya. Oo, çok güzelmiş. Hem de benim adım Nikolaş değil. Benim adım Mert. Doğru ya. Anne şu ev çok güzel. Burası bizim odamız olsun. Aa, baksana balonlara. Çok güzeller balonlar. Evet. Gel şu kıyafetleri düzeltelim. Çok güzel oldu. Anne bu ev niye tamam? Tamamlı. Çünkü kızım biz ayarladık babamla. Bebeği kime bıraktınız? Teyzene bıraktık kızım. Ha. <coughs> Anne en çok sizin kıyafetleriniz var. Evet kızım öyle zaten. Anne bunu bir işi düşünmüş. <coughs> Abi biz yerleştirirken düşürmüşüz. Al aşkım telefonunu. Şimdi bu uyusun. Ay uyuyamadı. Evet çocuklar, bebeğinizi rahatsız etmeyin. <coughs> Anne biz niye rahatsız edelim ya? Arkadaşlar bu kızın adı şey ya. Neydi? Bir tane attı da hatırlayamadım.
Çok güzel. Anne. Efendim kızım. Benim saçımı niye böyle yaptınız? Ben hiç beğenmedim. Değiştireyim mi kızım? Evet değiştir. Tamam gel kuaföre gidelim o zaman. Bizde tarak falan yok. Kuaförden alırız. Evet. Doğru söyledin. Geldik, ben nasıl gelirken saçımı yaptırayım demiştim. Hadi şu kızımın saçını bir yapar mısınız? Ya da ben yapabilirim. Ben saç yapmayı çok severim. Ya da çok iyi yaparım. Saçımızı nasıl yapalım? Nasıl boyayalım? Kahverengi olsun. Tamam, kahverengi yaparız. İlk önce saçını değiştirelim. Hanımefendi siz kesmek istemiştiniz. Alın siz kesin. Yaptık. Biraz da tarak lazım. Tarağı getirir misin? Tabii efendim. Çok güzel yapıyorsunuz bu arada. Hangi tarak olsun? Şu tarak olsun vallahi. Şöyle bağlayalım. Kızım biraz şunlardan da yapalım. Ay çok güzel. Çok güzelsin. Efendim burada bir şeyler yapılmıyor mu başka? Efendim başka bir şey de bunlar yapılıyor. Ha tamam. Anne bitti mi artık? Yok kızım bitmedi daha. Ne zaman bitecek ki bu? Kızım dur ben sana şeyler getireyim ben. Bunu oku. Tamam. Ben seni tarayayım hala. Çok güzel oluyorsun. Şöyle de tarayalım. Çok güzel oldun tatlım. Tatlım bu kadar. Hadi ver bakalım. Bitirdim zaten anneciğim. Anne çok güzelim. Evet kızım sen zaten güzelsin. Buyur. Ay ben kendi saçımı yapacaktım, unuttum. Aa, niye tekrar geldin? Niye tekrar geldiniz? Çünkü ben sana kendi saçımı da yapacaktım. Hı. Hı.
Ben kendi saçımı yapabilir miyim? Tabii olur. Her zaman siz yapın. Tamam. Şu kadar keselim. Şöyle keselim. Biraz da şöyle tarayalım. Anne benimkini öyle taramadın ama. Ne yapayım kızım ben? Benimki özel. Tamam. Bunu şimdi yapmayacağım. Saçımı bir de yıkayabilir miyim? Tabii. Benim bonum var. Hı. Hanımefendi yanınıza onu mu getirdiniz gerçekten? Evet. Ona. Bu ne miydi bunun adı? Neyse. Çok iyi. Çok güzel oldu değil mi? Şunu unutmayayım. Ben bunu da takayım. Siz gelmiş miydiniz? Evet. Bakın. Ha tamam. Boneyle mi geldiniz? Gel. Arkadaşlar bunun adı ne? <coughs> Yorumlara yazın. Ben buna bone diyorum şu an. Görüşürüz. Çok garip bir şey yaptınız ama. Hı. Lan vermiştiniz ya parayı. Ha, doğru alayım. 200 lira kaptım vallahi. Anne biz unutmuşuz. Bizim tarağımız varmış. Evet ya ben de unuttum. Aa, sen kimsin? Saçımı değiştirdim hiç beni tanımadın mı? Bunu da benim kızım. Ha bunu tanıyorum da sen kimsin? Öldüreyim mi seni istiyorsun kocacığım? Of, ya ben kıyafetinden şimdi tanıdım.
Özür dilerim, özür. Özür, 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 özür. Arkadaşlar şimdi bunun bir halası geliyor. Adı Queen. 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 Tık tık tık. Tık tık tık. Dün don din. Aa, kapı çalıyor. Bir bakayım. Aa, Queen. Açık. Kız saçını mı yaptırdın? Evet. Saçın ne kadar güzel Queen. Her zaman böyle benim saçım Queen. Balım. Şekerim. Hadi biz oturalım biraz istersen ben kıyafetimi giyip. Ha, tamam ben oturuyorum şurada. Tamam. Çocuklar siz de çıkın. Bey sen de çık. Queen ala. Queen ala. Ne yapıyorsunuz ballarım? İyi misiniz? Abla ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Bebeği de alın. Yok. Yok, bebeği de alın. Aa, bebek mi yaptın sen? Evet. Hızlıca giyinelim. Ne giyecektim ben? Bir şey diyecektim. Yok buna yok. Üstüme falan ev kıyafetleri giyiyorum. Ha tamam. Giy giy. La sıkıştık sıkıştık. Sen bir çık. Ben niye çıkıyorum ya? Ablamla karşılaşmayacak mıyız? Çocuklar siz de çıkın. Anne, ablam, halamla karşılaşmayacak mıyız? Karşılaşmayın. Çocuğum sen de çık. Tövbe estağfurullah. Sen ne buradasın? Git arkadaşlarınla dışarıda oyna. Of tamam. Bunu da iyice abarttı. Ne yapıyorsun? İyi misin? İyiyim. Ben kahve yapayım. Yok yok. Kahveciye gidelim işte. Tamam.
Biz bunu mu götürsek? Bakın içinde kara kağıdımız var. Hiç kimse çalmasın. Olur. Olur. Dur bak bizim için neler hazırladım. Pembeyi mi istersin çikolatalı mı? Çikolatalı olursa daha güzel. Ben de şu çiçeği bırakayım. Ben de çilekliyi alayım. Ben çilekliyi çok severim. Sen mi yaptın bunu? Evet, kendi ellerimle yaptım. Çok güzel olmuş. Hadi gidelim. Çantan yok mu senin kız? Var da çocuklar yırtmış. Nasıl yırtmış ya? Benim çantam vardı, getiremedim. Tamam ben giderken çanta alırım. Ha tamam, onu kullan sen. Hadi gel. Bey, biz senin çantayı kartı kullanıyoruz. Kullanma onları. Kullanıyoruz artık. Geldim kız. Nara geldin? Gelmez olaydın. Dur ben üstümü değişeyim. En alttakini giy. Yok, en alttakini giymeyeyim. Bir tane bir şey var. Ha, şunu giyeyim. Çok güzel olduk. Hadi gidelim. Saçın ne kadar güzel olmuş. Tamam, 100 kere daha söylersem vallahi bıktıracağım beni. Yani şu Prada'nın en sevdiği şeylerden alacağım. Merhaba. Merhaba efendim. Aa, ben sizi bir yerden tanıdım. Ha, siz binlerce Asya Soyluer şeyi değil misiniz? Ben sizin takipçinizim. Nasıl yani? Prada'nın da mı? Prada'nın takipçileri benim yeğenlerim. Ha tamam. Biraz iyi yaparım lan. Neyse biz Queen sen otur, ben geleceğim. Söyleyeyim. Biz şundan istiyoruz. Bir de şundan istiyoruz. Bir de bir tane kahve istiyoruz. Bu kadar.
Evet. Ben bunu istiyoruz ve bunu. Bir de şu çilekli pastayı. Bir de kahve. Bir de şunlardan olursa beğeniriz. Ha, olur efendim, olur. Queen'e de şu. Ona da kahve. Şundan. Bir de Queen'e. Bu kadar. Tamam. Dedim mi? Canım. Dur bir hesabı hemencik ödeyelim. Ödemeyin ödemeyin. Ben kendim öderim. Gerçekten mi? Evet. Siz binlerce takipçi olduğunuz için ben size ödetemem. Teşekkürler. Niye ödetmediler? Beni tanıyorlar ya. Beni de. Ha neyse. Ne demişti? Bundan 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 bundan. Ha tamam. Sonra da kahve iki tane. Alayım bari şunları. Ay. Getirdim şunları. Öbürlerini de getirecek misin artık? 100 yıl oldu. Şaka şaka yaptık. Ha tamam. Hani biraz üzüldüm de. Başka da şundan da. Yer kalmadı. Bütünleri de. Bütün her şeyi verir misiniz? Nasıl? Nasıl? Şaka şaka. <clears throat> Neyse. Buna şakayı devam etsinler. Ben şimdi ya iki tane kalmış. İki tane. Vallahi. Dur başka. Başka neydi?
Anlamıyor musun tatlım? Bak. Bir tane çilekli pasta, bir tane de bundan, bir tane de kahve. Ha tamam. Çilekli pastayı ben şimdi nasıl yapacağım? Kahve demiş. Değil mi? Hemencik yaparım da iki tane. İki tane kahve. Ha tamam. Ben onları üzerine bir bardak yapacağım için. Bırakalım bunu. Bırak lan. Alın kahveleriniz. Dünyayı satın alsaydık kanka. Doğru ya. Lan buraya almayın ha. Şaka yapıyoruz biz. Yemekleri aldık ya, bir sürü geldi ya. Öyle. He, tamam. Şimdi anladım. Anlarsın şimdi. Neyse bununla şunu şöyle ya. Oğlum dünyayı satın alak ya. Alın hanımefendi. Hanımefendi demeyin bize. Vallahi Queen'e şey değil. Bir şey deyin işte. Ha, tamam. Ama bunları kesmemişsiniz. Kesecek miydik? Bu kesilmiyor hanımefendi. Kesilmiyor. Nam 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 nam. Ne kadar yiyorlar baksanıza, hayvan gibi yiyorlar. Vallahi çok güzelmiş ya. Buraya her gün gelelim vallahi. Çok güzel ya. Bırak şunları. <coughs> Bunların hepsini de yiyebilir miyiz? Ama parayı vereceğiz. Tamam. Vereceğiz. Ekmekleri de yiyeceğiz kanka. Tamam. Çok iyi. O kadar acıkmışım ki. Nasıl? Gerçekten baksanıza, hayvan gibi yiyor.
Ya çiğ yumurta yemem ben. Ye ye kanka. Böyle bunlar pişmiş pişmiş. Vallahi çiğ yumurta yiyorlar vallahi. Daha kahvenizi bitirmediniz. Bitiririz birazdan. Birazdan mı? Çilekleri çok severim. Ben de. Kreme. Kreme. Ben şey almadım. Şeker alacağım. 3 tane şeker verin lütfen. Paket mi yapalım? Yok. 3 tane eliniz yapalım. Benim 3 tane elim yok ya. Neyse birisini yeriz biz. Siz yediniz. Un. 2 tane un daha yedim. Biraz ben yiyeyim kız. Hepsini sen yiyorsun. Dünyayı satın alsaydınız hanımefendi doğru söylüyordunuz o. Ben hep doğru söylerim. Doğru söylerim diyordu vallahi. Çok güzel kanka. Yeşil elma benimdir. Tamam, dolaptakilerin hepsini bitirdik. Ekmeklere sıra. Lan. Ye ye. Ye kız. Bir tane. Al bunu da ben yiyeyim. Çok güzel. Dünyayı yediniz vallahi. <coughs> Bir şey söyleyebilir miyim? Söyleyin söyleyin. Bunları nasıl yaptınız? Çok güzeldi. Bokla yaptım. Abartmayın. Yani tamam. Normal şeyle yaptı işte. Zor muydu? Yok, kolaydı. Tabii zordu. Arkadaşlar bunlar bitirip gelsinler. Kanka tek bunlar kaldı. Çabuk ye ye. Çok güzelmiş.
Bir tane daha kahve alabilir miyiz? Dünyayı yediniz vallahi, alın alın. Alın. Sen başka bir şey olmaz vallahi. Şu şekerleri de yeseydiniz. Yok, onlara Prudence Nicholas'a götüreceğiz. Teyzeleri olarak. Biz teyzeler değiliz ki. Ben annesi olarak, ben de halası olarak. Vallahi çok güzeldi. Ellerinize sağlık. Şu şekerleri de alın yiyin. Yok yemeyelim. Biz şekerlerden yedik. Tabaklar da yiyek ya. Doğru söylüyorsun, gel. Yuh. Ha, doğru. Çantayı unuttuk. Kuşu da yiyek ya. Heh, çok güzeldi. Bir tane de kahve alayım. Çok güzel vallahi. Ben gidiyoruz. Aa, köpeği de yiyek. Yemişler arkadaşlar şu an. Çocuklar biz geldik. Bakın en sevdiğim şekerleri aldınız. Ben yemeyeceğim seni. Anne bir şey söyleyeceğiz. Ne oldu? Ne oldu halacığım? Şey nerede köpeğimiz? Oraya. Oraya nerede? Nasıl? Doğru, bizim köpeğimiz yok ki. Köpeğimiz olsaydı oraya koyardık. Hani bugün oraya gidip köpek alalım ya. Tamam tamam kızım, gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz markete. Oradan köpek alalım. Gidiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar market videonun sonuna geleceğim. Yani marketten eve geldiğinde videonun sonuna geleceğim. O kadar da çok atmak istemiyordum. Öyle bu kadar çekmeye karar verdim. Çünkü ben sabahın köründe yapıyorum. Şu an sabahın köründe yaptığım için öyle.
Halacığım geldik bak nasıl? Ya bunları ben hiç beğenmedim ya. Bunlar çok kötü. Evet öyle. Öyle gözüküyor. Kediler çok tatlı ama. Evet. Doğru söylüyor çocuk. Ay. Neyse bir şey almayalım. Başka gün gelirse alırız. Tamam. Bu niye bipliyor abi çantayı görünce? Bir de tokayı görünce. Abarttınız mı? O zaman tamam. Şimdi bitleyecek mi? Bitlemiyor. Heh, ben size dedim işte. Anladınız mı beni? Anladık hanımefendi, anladık anladık. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna gelecek. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Bildirimleri açmayı sakın. Görüşürüz. Bay bay.